Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyunumuz tabii ki Brawl Stars.
Neyse.
Oyunu bilenler var mı bilmiyorum. Arkadaşlarımı davet edeceğim. Oğlum siz de konuşun lan.
Ne haber? Ne haber?
Haber gençler.
Hatta bir dostluk maçına girelim arkadaşlar.
Herkes şey arkadaşlar.
Herkes kapat.
Rahatsız etmeyi aç. Ya. Bu videoya bir 10 bu videoya bir 10.000 like gelirse çok sevinirim.
Hepsini kapat.
Ve hayır yok 100.000 gelmez.
Hayır, 100 bin. 100 bin.
10.000 olsun ya da hadi 50.000 olsun.
Tamam 10 bin.
50.000 like atın. Bir de abone ol.
Kulübe girsene. Kulüpte başkan kim? Kulüpte başkan kim?
Şimdi abone de olmayı unutmayın. Yorumda yazmayı şey yaparsınız. Abi ya.
Hasan.
Kıdemli üye yaptım size.
Erkin. Hasan. Erkin. Hasan. Erkin.
Ya hazır de.
Hazır da kardeş.
Yaramazlık yapmayın şu videoda.
Hazır dememiş.
Arkadaşlar hep yaramazlık yapıyorlar değil mi ya?
Evet.
Vallahi.
Ortaya dalıyorum ben.
Abi, arkadaşlar başınız ağrıyabilir çünkü Emir çok susmuyor.
Salak.
Başınız ağrıyabilir yani.
Benim abim haksızlık yaptı. Abim haksızlık yaptı.
<laughs> Gördünüz proyumdur kendiliğimden.
Bir şey söyleyeyim mi Hasan?
Çok güzel oynadım lan.
Tek hesaplaşma seç.
Hasan tek hesaplaşma, tek tek.
Zaten tek.
Ya iki.
Herkes kapalı, bir şey olmaz.
Salak, Kezban,
Emir sus.
su iç, su iç, su.
Emir. Sen anne şöyle dedi. Öyle dedi anne.
Gerçekten proyuz ya. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz ismi Brawl Stars açıklama kısmından bulup indirebilirsiniz. Yani. Ama İngilizce Brawl Stars. Arkadaşlar canım görüyor musunuz? 10.000. Çünkü proyum. Zaten ben abini öldürebilirim ki.
O aksesuarımı kullansaydım yenerdim. Arkadaşlar. Bir dakika kayıtta bakacağım.
Bayağı bir video çekelim. Bayağı. Bayağı bir çok video çekelim.
Yok. Sizin evde.
Sizin evde de Roblox videosu çekelim.
Yok öyle olmuyor. Tableti indirmem lazım.
O zaman
Abi 3 dakika olmuş. Hepinize bay bay. Bugün bir kısa yapmak.
Hayır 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 hayır.
Ya hayır oğlum. Öyle olmuyor. Öyle yapamayız videoyu. Olmuyor. Hadi hepinize bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
bay bay.
10 bin 50 bin like atarsanız çok sevinirim. Hadi bay bay.
Hayır.